Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Taner Usta. Endometrioziste ben ne yemeliyim, ne yememeliyim sorusu bizlere çok soruluyor. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri çikolatakisti.info web sitemizde bulabilirsiniz. Ama ben kısaca özetlemeye çalışacağım. Hayvansal gıdalar özellikle suçlanmakta. Süt gene suçlanmakta. Baklagiller özellikle karın içi yapışıklığı olan grupta hastalığı arttıran değil ama şikayetleri arttıran besin maddeleri olarak yer almakta. Lifli gıdalar, yeşillikler ve antiinflamatuar özelliği olan gıdalar daha fazla tüketilmesi endometriozlu hastalarda önerilmekte. Burada bağırsağı zorlayan, gaz üretimini arttıran soğanlı, baklagiller gibi ki daha önce söyledik. Bu hastalarda şikayetleri çok gürültülü bir şekilde karşımıza gelmesini sağlamakta. Hayvansal gıdalar ise hastalığın daha sert, hızlı ilerlemesini ve daha ileri evrelere doğru geçmesini arttırabilen gıdalar olarak yer almakta. Glutenden zengin besinler çok suçlanan gıda maddeleri olarak da karşımızda ama günümüzde gluten neredeyse her şeyde var. Tamamen glutensiz beslenmek önerilmiyor. Glutenden fakir veya ara ara glutenden fakir beslenme endometriozisin ne yemeliyim, ne yememeliyim kısmında önerilerde yer almakta.